Otur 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 otur. Otur oğlum otur. Ha tamam.
Ne oturması?
Ha evinde yiyor.
Zaten elimi bıraksam bile bak burada elimi tutuyorum ama yine de eğlenmedim. Çünkü bütün vücudum geçti.
Evet.
Ama elimi böyle yapsam bile dizim değil.
Ha. Ne?
Tamam, iki dakika video arkasına al.
Tamam. Heh. Sizin eve gidelim mi? Sizin eve gidelim mi? Nereye sileyim ben ağzımı? Sana. Şaka. Koltuğa. Islak mendil getir.
O zaman video arkasına al.
Tamam.
Çünkü ben mendillerini aldım.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Sonuçta bütün vücudun geçmiyor.
Beni göster.
Yok.
Göster göster. Elim.
Niye?
Göster.
Göstermeyeceğim.
Zaten elim değiyor.
Göstereceğim ama eve, eve gitmeyeceğim. Sizin eve gelmeyeceğim. Göstereceğim ama sizin eve gelmeyeceğim.
Hı. Göstermezsen bizim eve gelecek mi?
Geleceğim.
Tamam.
Şaka şaka gelmeyecektim.
Ha?
Şaka şaka gelmeyecektim. Göstersem bile.
Tamam o zaman ben eve.
Ha tamam tamam.
Bari biraz da YouTube izle.
Ama video gider sonra da takipçilerimiz bize kızar. Sonra da bizim videomuzu izlemez.
Neyse.
Ama sonuçta benim kanalım. Benim ben videoyu son, son durdurursam direkt heh, videoyu durdur, dur, videoyu durdurursam ve arkadaşlar video çeken insanların yüzüne kapatırsam arkadaşlarım benim abonemi düşürür. Abonelikten çıkar.
O zaman şimdi videoya yükleyelim. Sonra da bir hafta YouTube'a bakalım. Sonra da bir hafta çekelim.
O zaman videomu, video yüklemem için şu anda birisinin çıkması lazım. Evet.
Kimin?
Birisinin. Herhangi bir birisinin. Lab Hatta iki kişinin. Labubu. Bir de sen. Ya bir de ben. İki kişimiz çıkmalıyız. Hayır.
Kim çıkacak? Ben tutuyorum ama. Aa, düşüyor. Hayır. Hayır böyle tutsun. Ben tutuyorum.
Birinizin çıkması lazım. Sen çıkacak mısın? Ödül yok.
Kime?
Kazanan kimseye ödül yok. Kazanan kimseye ödül yok. Çıkarsan da bir şey ifade etmiyor. Oyuncu Mehmetcan öğrendi. Labubu senin için çıkıyorum. Bu videoyu sen kazanacaksın. Bu oyunu sen kazanacaksın Labubu. <laughs> Bu arada kazandı, gerçekten ödül vardı.
Ne?
Bu.
Hani ben sana şaka yap. Şaka yapma demiş.
Ha. Unuttum. Ama sonuçta Labubu kazandı yani. Nesquikler.
Ama Nesquik'siz olmaz ha.
Ha, harbi.
Sonunda bu dünyada Nesquik diye bir şey var.
Hı hı.
Ama sonunda.
Ve oyunu kazanan La.
Ha?
Oyunu kazanan La. Bu de.
L, l,
La, ben la diyeceğim, sen bu diyeceksin. Tamam mı? La.
bu?
Bu.
Labubu, labubu.
La bu bu, la bu bu. Ve kazanan la bu bu. Güle güle arkadaşlar. İyi günler.